Mercedes Formula 1 teknik patronu James Allison şu ana kadar üstün performans sergileyen 2020 Formula 1 araçları W11'in aşırı yüksek sıcaklıklarda nasıl çalışacağını bilmediklerini söyledi. Steiermark ve Macaristan Grand Prix'leri beklenenden daha serin geçmişti. Allison aracın yüksek sıcaklıklarda lastiği aynı şekilde kullanıp kullanamayacağını bilmediklerini söyledi. DAS sistemine sahip olan W11 şu ana kadar lastiklerini çok verimli bir şekilde kullanmayı başardı. Allison, iki yarışta pistin oldukça serin olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Şu ana kadar ilk yarış biraz sıcaktı. O yarışta diğerlerine göre daha az güçlüydük. Bu yüzden biz de pist çok sıcak olduğunda ne kadar hızlı olabileceğimizi görmek istiyoruz. Sezonun ilk yarışlarında şanslıydık. Bakalım sıcak koşullarda aynı performansı göstermeye devam edebilecek miyiz dedi. Allison şu ana kadar yarışları %100 bitirme istatistiğine sahip olsalar da dayanıklılık sorunlarının ortaya çıkabileceğini düşünüyor. Allison, sezonun ilk yarış hafta sonunda bizimle oturanlar o aşamada eğlenmediğimizi görmüştür. Hepimizin aracın dayanıklılığından ve tek bir yarışı tamamlayıp tamamlayamayacağımızdan endişeli olduğumuzu görmüş olmalı. Griddeki her bir aracın üstünde Demokles'in kılıcı vardı. Oldukça güçlü bir ürüne bizimki gibi pilot ve araç kombinasyonuna sahip olsak dahi milyarlarca sıkıntının olabileceğinin farkındayız. Araçların ne kadar geliştirilmesi gerektiği konusunda herkes farklı görüşlere sahip olabilir. Hem teknik hem de sportif açıdan çok büyük kural değişikliklerine doğru ilerliyoruz. Bu yüzden bu sene yapmaya karar verdiğiniz şeyler gelecek sene ve sonrasını da belirleyecek. Ve tam olarak takım içerisinde verdiğimiz kararlar şampiyonanın ikinci yarısındaki kaderimizi de etkileyecek. Belki diğerleri farklı kararlar alabilir dedi. Allison ayrıca rakip takımların durumu düzeltme fırsatına sahip olacaklarını düşünüyor. Birkaç yarıştır sıralamalarda çok güçlü görünüyoruz. Yarış günü ise daha zordu. Yarıştaki fark sıralamalarla aynı olmuyor. Bu sene genel performans olarak geçen seneye göre bir tık daha iyiyiz. Ancak bu daha çok bizim büyük şeyler yapmamızdan ziyade rakiplerimizin zor zaman geçirmeleriyle alakalı. Bu açıdan şu anda büyük gibi görünen fark sorunlu şey çözüldüğünde çok hızlı bir şekilde kapanabilir. Red Bull'da böyle bir durum varsa aradaki fark bir anda kapanabilir dedi. Bunun yanında James Allison, Valtteri Bottas ve Lewis Hamilton'la yarışmaya devam edeceklerini ima etti. Mercedes'te Valtteri Bottas'ın yeri için Sebastian Vettel ve George Russell'ın adı geçiyordu. Ancak Russell'ın gelecek yılda Williams'ta yarışacağı açıklandı. Vettel'in de Mercedes'e geçişi mümkün görünmüyor. Tüm bunlar Motorsport.com'un daha önce açıkladığı üzere Bottas'ın takımda kalacağı anlamına geliyor. Hamilton'ın da Alman ekiple yeni kontrat imzalaması neredeyse kesin gibi. Ayrıca James Allison gelecek yıl Bottas ve Hamilton'ı tutmamaları için hiçbir sebep olmadığını belirtti. Toto Wolff bu soruya birkaç kez cevap verdi ama eğer kendi sürücü kadromuza bakarsam neden bu kadar güçlü sonuçlar elde eden bir sürücü kadrosunu bozmak isteyelim ki? Herkesin görebileceği üzere iki pilot arasında garajda çok fazla saygı var. Ayrıca her iki pilotun da padoktaki hemen hemen herkesin kıskanacağını düşündüğüm bir performans seviyesi var. Neden bunu bozmak ve başka bir şey denemek isteyelim ki? Tamam, diğer seçenekler belki biraz fırsatlarla dolu olabilir ama aynı zamanda pek çok tehlike de var dedi. Bunun iki sürücüyle de devam edecekleri anlamına mı geldi sorusuna Allison, bunun cevabı için Toto ile konuşmalısınız. Çünkü bu benim şirketteki görevimin bir parçası değil.
Ama şu anki sürücü kadromuzun güçlü olduğunu ve bizim için iyi sonuçlar getirdiğini biliyorum yanıtını verdi.